Gece çalışanı var, hafta sonu çalışanı var, farklı saatlerde uyuyanı var. Nasıl adapte edilsin, nasıl kontrol sağlansın bu diyetlerle?
Bir kere büyüme çağında, gelişme çağında, ergenlik çağındaki çocuklar için iki öğün beslenme diye beslemeyi konuşmanın bir anlamı yok. Onlar üç öğün beslenecekler çünkü sadece yağ kaybı değil problemleri onların. Aynı zamanda yağ kaybederken bir taraftan büyümeleri, gelişmeleri lazım. Dolayısıyla onların üç öğün beslenmesi lazım. Bunu bir altını çizelim. Yani on yedi yaşın alttaki çocukları iki öğün besleterek zayıflatmaya kalkmak, insülin direnci diyetine sokmak yanlış bir şey. Benim kanaatim bu yönde. Başka düşüncesi olanlara saygı duyarım. İkincisi, e, insülin direnciniz nedeniyle eğer iki öğün besleniyorsanız, I F diyet dedikleri, yani aralıklı oruç diyeti yapıyorsanız, bunu akşam saat beşten sonra yemeği keseceksin, ertesi gün on ikiye kadar yemeyeceksin. Yoksa bu bir işe yaramaz mantığı son derece yanlış ve klinik e, bilgisi olmayan kişilerin ortaya sürdüğü bir yanlış. Ben yaklaşık kırk iki yıldır doktorluk yapıyorum. Binlerce insan gördüm. Böyle bir mantık yok. Eğer böyle olsaydı zaten bütün e, gece telefon operatörlerinin, bütün gece bekçilerinin hepsinin kilo olması lazım. Böyle bir şey yok. Önemli olan burada şu. Siz insülin salgılatması, salgılanmasını tahrik eden gıdaları yemediğiniz sürece birincisi, yani şeker, un ve nişastadan uzak kaldığınız sürece. İki, mümkün olduğu kadar şeker una, şeker, un, nişasta olmasa bile kanda şekeri yükselttiğini bildiğimiz protein dahil her türlü gıdayı bir kenara bıraktığınız takdirde ve bunun aralığını kadınsanız on altı on beş saate, erkekseniz on altı on sekiz saate kadar uzatabildiğiniz takdirde kesinlikle kilo verirsiniz. Ayrıca kilo vermekle kalmazsınız. O dönem içinde metabolizmanızı istirahat ettirdiğiniz için metabolik yükü azaltırsınız. Yani toksin üretmezsiniz. Serbest radikal üretmezsiniz. Dolayısıyla paslanmazsınız. İltihap üretmezsiniz. Dolayısıyla iltihaplanmazsınız. Aynı zamanda beyninizdeki şeker insülin dalgalanmalarını durdurduğunuz için bellek bozukluğu, bunama gibi bir probleme karşı da bir engel oluşturursunuz. Vücudu beklediğinden tak çok daha uzun bir süre aç bıraktığınız için on dört saat, on altı saat, on sekiz saat o dönemde açlık nedeniyle konforu bozulan vücut doğal bir yöntem olan uzun yaşam genlerini, kendini hayatta tutan genleri aktive eder. Yaşamını kısaltan, kendini yağlandıran, paslandıran, iltihaplandıran gen yolaklarını bloke eder. Daha çok ömür uzatan gen yolaklarını, kendini güçlü kılan gen yolaklarını aktive eder. Dolayısıyla benim kanaatime göre kilo sorunu olmayan insanların bile günde iki öğün beslenme meselesine geçmelerinde fayda var.
Kilo kontrollerini bozmamak üzere beslensinler. İsterlerse onlar insülin direncileri olmadığı için daha rahat karbonhidrat tüketsinler ki o karbonhidrat tüketiminin kilo yapmasa bile onlarda trigliserit yapabileceğini, kolesterol yapabileceğini, paslandırıp yaşlan
Yani iki öğün yiyorum, zayıfım, her şeyi de yiyebilirim değil.
demesinler. Çünkü her şeyi yiyebilirim dediğiniz zaman e, o her şeyin içine ne zaman ki şeker, un ve e, tuz girdi, sağlığınız bozulur. Yani üç beyaz meselesi bu bugünün değil, yüz yıl öncesinin bile halk dilindeki üç beyazdan uzak dur. Üç beyaz çok önemli bir şey. O üç beyazın birisi un, birisi şeker, birisi de tuz. Evet. Dolayısıyla insülin direnci olan bir kişi mümkünse iki öğün beslenmeli ve bu iki öğün beslenerek insülin terbiyecisi olmalı.
Hı hı.
İnsülini terbiye etmeyi, insülini yatıştırmayı ve leptini, glukagonu daha çok serbest bırakmayı öğrenebilmeli. Yoksa bunun e, hapla, çöple, iğneyle, onunla bununla tek başına çözülmesi hayaldir.